Merhaba arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz üzere en son verdiğim ödev soruyu doğru çözenler için çok güzel bir çiçek yaptım. Yanlış çözenler için de yanına güzel güzel çimler ekledim. Bunlar da yanlış çözenler için. Şimdi size verdiğim ödev sorunun çözümünü yaparak başlayalım bu videoya. Videonun yine devamında bir tane daha soruyu kendim çözeceğim. Size de yine bir tane ödev soru bırakarak videomuzu bitireceğim. Hemen bu soruyla başlayalım. Bu soru hepinize bir yerden tanıdık gelir. ÖSYM bunun benzerini sadece fonksiyonları kapsayacak şekilde daha önceden sormuştu. Bir fx fonksiyonu, bir fy fonksiyonu için benzer bir ifade sorulmuştu daha önceden. Şimdi arkadaşlar bu soruyu ne yapmış? O sorunun benzerini logaritma ile birleştirmiş. Aynı mantıkta tekrar etmiş bir soru. Reel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu her pozitif x ve burada x görünmüyor arkadaşlar. Pozitif x ve y reel sayısı için bla bla eşitliğiyle veriliyor. Buna göre fonksiyonların hangileri fx artı y eşittir fx çarpı fy eşitliğini sağlar diye soruyor. Şimdi birinci öncülden başlıyorum. Birinci öncül için fx'i yazıyorum. Zaten bize vermiş e üzeri x. Fy'yi yazıyorum. Fy eşittir e üzeri y. Fx artı y'yi yazıyorum bir de. Fx artı y gideceğim. X gördüğüm yere x artı y yazacağım. E üzeri x artı y. Şimdi bu bize verilmiş olan durumu sağlıyor mu? Yani şurayı sağlıyor mu? Burada da ne diyor arkadaşlar? Fx artı y eşittir fx çarpı fy. X'ini çarpalım bakalım. Çarparsam e üzeri x çarpı e üzeri y. Bakın fx çarpı fy yaptım. Eşit midir fx artı y'ye? E üzeri x artı y'ye. Bu üslü sayılarda çarpma işlemi, üslü sayılarda tabanlar aynı ise üstler toplanırdı. Bu öncül nedir? Doğrudur. Yani birinci öncül bize verilen eşitliği sağlar. İkinci öncülle devam edelim. İkinci öncülde diyor ki fx eşittir logaritma 2 tabanında x bunu sağlar mı? Hemen fx'i zaten bize vermiş. Ben de yine yazıyorum. Fx eşittir logaritma 2 tabanında x. Fy'yi yazıyorum. Fy eşittir logaritma 2 tabanında y. Bir de fx artı y'yi yazıyorum. Fx artı y eşittir logaritma 2 tabanında x yerine ne yazacağım? X artı y yazacağım. Şimdi bu ikisinin çarpımı burayı veriyor mu? Bunu soruyor bize. Onun için onu yazıyorum. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma 2 tabanında y eşit midir? Logaritma 2 tabanında x artı y'ye. Bakın arkadaşlar, bu ilk bakışta bize doğruymuş gibi gelebilir. Çünkü birbirlerine yakın tanımları var, değil mi? Logaritma 2 tabanında x artı y. Logaritma 2 tabanında x çarpı logaritma y olarak yazılıyor mu? Yoksa şöyle bir eşitlik mi vardı? Logaritma 2 tabanında x artı logaritma 2 tabanında y eşittir logaritma 2 tabanında x çarpı y olarak mı yazılıyordu? Bakın alttaki ifade doğru değil mi? Bu durumda üstteki ifade nedir? Yanlıştır. Yani sağlamaz. İkinci öncülümüze hayır dedik. Bu sağlamaz. Üçüncü öncülümüzü inceleyelim arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzde de, üçüncü öncülü buraya yazıyorum. Üçüncü öncülde fx eşittir 2 üzeri x artı 1 demiş. Fx eşittir 2 üzeri x artı 1. Hemen ben de fy'yi yazıyorum. Fy eşittir 2 üzeri y artı 1. Bir de neyi yazmam lazım arkadaşlar? Fx artı y'yi. Fx artı y eşittir 2 üzeri x artı y artı 1. Şimdi diyorum ki bu ikisinin çarpımı bunu veriyor mu? Şu ikisini çarpınca bunu verir mi? Çarpalım, üstleri toplarız değil mi? 2 üzeri x artı y artı 2. Ha. Birisinde ne geldi? Artı 2. Bende ne var? Artı 1. İkisi birbirine eşit mi? Değil. O zaman üçüncü öncülde yanlıştır diyorum. Hangisi sağlar? Yalnız bir sağlar diyoruz. Bakalım arkadaşlar sıradaki sorumuz ne diyor? 30 bölü bla bla ifadesini asal sayı yapan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. 30'u kaça bölersem sonuç asal gelir. Önce 30'un içindeki asal sayıları düşünmem lazım değil mi? Asal sayılar 2'den başlıyordu. 2, 3, 5, 7, 11, 13 diye devam edip gidiyor. Diyorum ki 30'un içinde hangi asal sayılar var? 2 var. 30 asal olarak 2'ye bölünür. 3'e bölünür mü? Evet.
5'e bölünür mü? Evet. Bundan sonraki asal sayılara bölünmez. Çünkü zaten bu üçünün çarpımı ne yaptı arkadaşlar? 30 yaptı. Yani 30'un içindeki asal sayılara baktık. 2'dir, 3'tür, 5'tir. O zaman bu bölümün sonucu 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Hadi başlayalım. 30'u 2'ye bölersem kaç olacak? 15 olacak. 30'u 2'ye bölüyorum. Eşittir 15 oluyor. Bu kimin alacağı değerler arkadaşlar? Tam tersini düşünün. 30'u kaça bölersem 2 yapar? 15'e. 30'u bölen kim? 13 eksi logaritma 3 tabanında x. Buradan bir tane sonuç bulacağım. Sonra devam ediyorum. 30'u kaça bölersem 3 yapar? 30'u 3'e böldüm. Dedim ki 10'a bölersem 3 yapar. Peki 30'u kime bölmüş? 13 eksi logaritma 3 tabanında x. 13 eksi logaritma 3 tabanında x. 30'u kaça bölersem 5 yapar? 30'u 5'e böldüm. Dedim ki 6'ya bölersem yapar. 6 da eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 13 eksi logaritma 3 tabanında x. Şimdi buradaki x değerlerini bulalım. Bunlardan tam sayı olanların çarpımını istiyor bizden. Birincisi için işlem yapıyorum arkadaşlar. Birincisi bu. Logaritma 3 tabanında x eşittir ne olması lazım? Eksi 2 olması lazım. Birincisinde logaritma 3 tabanında x'i bu tarafa gönderdim. 15'i bu tarafa gönderdim. 13'ten 15 çıktı. Eksi 2 geldi. Logaritma 3 tabanında x eşittir eksi 2. Ne yapıyorduk? Hatırladık mı? Logaritmayı siliyorum. 3'ü 2'nin altına atıyorum. Doğal olarak burada x eşittir ne oluyor? 3 üzeri eksi 2. Bu tam sayı değil. Bizden tam sayı istemiş. Bunu kullanmayacağız. İkinciye geçiyorum. Bakın logaritma 3 tabanında x'i buraya gönderdim. Onu da bu tarafa gönderdim. Logaritma 3 tabanında x eşittir 13'ten 3 çıktı. 3 kaldı. Yine aynı şekilde diyorum ki logaritmayı sildim. 3'ü 3'ün altına gönderdim. X eşittir. Buradan ne geldi arkadaşlar? 3 üzeri 3 geldi. Üçüncü çözümüme geçiyorum. Üçüncü çözümüm yani şu ifade. Logaritma 3 tabanında x'i bu tarafa attım. 6'yı da bu tarafa attım. Logaritma 3 tabanında x eşittir 13'ten 6 çıktı 7. Logaritmayı sildim. 3'ü 7'nin altına gönderdim. X eşittir ne oldu arkadaşlar?
3 üzeri 7 oldu. Bizden istediği şey neydi? X tam sayı değerlerinin çarpımı. Bu durumda 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 7'nin çarpımını istiyor. 3 üzeri 7 çarpı 3 üzeri 3. Tabanlar aynı, üstleri topladım. 7 ile 3'ü topladım. Kaç yaptı? 10 yaptı. Cevabımız 3 üzeri 10 oldu. Evet arkadaşlar, bu soru benden size gelsin. Bir bilgisayar oyununda oyun karakteri K1, K2, K3 bla bla diye Kn artı 1 numaralı küpler üzerinden sıçrayarak bonus kazanmaktadır. Kn ve Kn artı 1 numaralı küpler arasındaki uzaklık logaritma bla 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 diye verilmiş. Buna göre K1 ve K99 numaralı küpler arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş arkadaşlar. Siz soruda şu 99 demiş ya arkadaşlar. Burası 99 bize doğru cevabı vermez. K100 diye soruyu değiştiriyorum. K1 ile K100 numaralı küpler arasındaki uzaklık kaç birimdir diye sorsun. Anlaştık mı? Çünkü aralık bulacağız. Dikkat edin. Size başarılar diliyorum. Kolay gelsin arkadaşlar. Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.